Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün 5 Ağustos bir cumartesi, çok sıcak, güzel bir cumartesi günündeyiz. Ve bugün biliyorsunuz hafta sonları geleneksel piyasalar kapalı olduğu için kripto para piyasasında da genel olarak durgun bir görüntü oluyor. Şimdi ben de bugün o yüzden hani böyle bir piyasa değerlendirmesi veya analiz yapmaktansa geçtiğimiz günlerde bir Bogey coin diye bir kripto paranın rug pull'unu gördük. Yani birçok yatırımcı dolandırıldı diyebiliriz en basit tabirle. Ve bundan dolayı da açıkçası ben bugün bu rug pull'lardan nasıl kaçınabiliriz, bu dolandırıcılıklardan nasıl korunabiliriz? Bütün bunları sizlere anlatmak istedim. Çünkü bunları bilmeyen ve böyle körü körüne hani dolandırılmayı bekleyen çok fazla acemi yatırımcı var. Bunları görmek de bizi gerçekten çok fazla üzüyor. O yüzden bu videoda biraz bunlara değineceğiz. Haydi videomuza başlayalım. Evet, şimdi coin'imiz Bogey. Yani açıkçası bu sitesini bile doğru açmamış olabilirim. Hani o kadar bilmediğim bir kripto para ki eğer yanlış bir görüntü varsa da lütfen kusura bakmayın. Ama genel olarak Bogey coin. Şimdi bunun da olayı, gerçi bu coin'e gelmeden önce rug pull'u inceleyelim. Arkadaşlar rug pull yani çok basit ve hani anlaşılabilir şekilde şöyle açıklayayım. Biliyorsunuz bu projelerin hepsinin arkasında bir ekip var. Her ne kadar yani bazılarında anonim oluyor, bazılarında böyle hani biraz daha geniş ekip oluyor, bazılarında daha dar kapsamlı bir ekip oluyor ama bir şekilde hepsini bir ekip ortaya çıkartıyor. Aynı Bitcoin'de bile nasıl ki kim olduğunu bilmediğimiz Satoshi Nakamoto diye birisi veya birileri varsa diğer projelerde de bir ekip var. Ve bu rug pull bir dolandırıcılık yöntemi arkadaşlar. Bu projelerin değerini yükseltiyorlar öncesinde. Nasıl yükseltiyorlar? Tabii ki yatırımcı çekiyorlar. Yatırımcıyı da ne şekilde çekiyorlar? Hep böyle reklamlarla, fenomenlere çok yüksek meblağlarda reklamlar veriyorlar. Fenomenler de buna karşı koyamıyor. Onlar da çok ciddi hata yapıyor. Kendileri yatırım yapmayacakları projeyi sırf orada ya bir tweet için 3000-5000 dolar alan fenomenler var. Hatta daha yüksek meblağlar alan fenomenler var. O fenomenler 5000, 10.000 belki daha yüksek paralar alıp tanıtımlarını yapıyorlar. Bundan sonra da bu kripto paralara doğal olarak o verdikleri reklam bütçesinden çok daha fazla değerde yatırımcı geliyor. Bu sayede verdikleri reklam aslında hani kaz gelecek yerden tavuğu esirgememiş oluyorlar ve sonrasında da gelen yatırımcıların parası içeride kalacak şekilde bir anda bütün ellerindeki kripto paraları satıyorlar. Yani piyasaya bütün ellerindeki malı boşaltıyorlar ve projeyi çöp edip kaçıp gidiyorlar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere değerini yükselttikten sonra artık al sat işlemlerine son verip kaçıp gitmeleri anlamına geliyor. Yani gördüğünüz üzere maalesef böyle yani bu piyasada bu tarz iğrençlikler var. Bu bütün genel olarak bütün piyasanın kötü veya güvensiz olduğu anlamına gelmiyor. Bu gerçek hayatta da var. Yani gerçek hayatta da gelip birileri size ya böyle böyle çok iyi bir proje var, gel hadi buraya işte 1000 dolar 10.000 dolar yatır, şöyle böyle olacak dese güvenir misiniz? Yani yine güvenen insanlar olacaktır. Kripto para sektöründe de bunlar var ve bunlara güvenmemek gerekiyor. İşte güvenenler de ne yazık ki çok ciddi dolandırılıyor. Şimdi burada yani Twitter'da çok fazla konuşanlar var. Hani görüyorsunuz işte Ya bu hesaplar çok fazla böyle hesaplar var. Yani mesela burada görüyorsunuz Paradotor'la alakalı bir şey var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama kendisi 30 bin dolar aldığını yazmış. 30 bin dolar tek bir tanıtım için aldıktan sonra projenin durumu bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 0.4010'dan 5.014, yani yaklaşık işte %80 %90 düşmüş. Daha da düşecektir. Sıfırlanacaktır da belki. Yani çünkü bu şekilde işliyor maalesef. Bu tarz kötü niyetli projeler, ekipler veya fenomenler bu şekilde hareket ediyor. Şimdi burada sorun reklam yapmak mı? Tabii ki değil. Herkes reklam yapabilir. Reklam da bu işin doğasında var. Güzel bir projede reklam yapıp bilinirliğini arttırıp daha iyi yerlere gelebilir. Yatırımcılarına daha güzel paralar kazandırabilir. Veya biz fenomenler, içerik üreticiler de reklam yapıp takipçilerimize güzel projeleri duyurup onların da kazanmasını sağlayabiliyoruz zaman zaman. Ama olay bu değil aslında. Olay işte bilmediğin, etmediğin, sırf para için tanıtacağın projeleri alıp da burada milletin üstüne böyle, yani sırf para için milletin üstüne mal boşaltmak. İşte o hata burada başlıyor. Ve umarım çok ciddi zararlar yoktur diyeceğim ama var maalesef, biliyoruz. Umarım herkes zararını bir şekilde telafi eder. Sizlere tavsiyem vereceğim. Bu tarz fenomenlerin paylaştığı her kripto paraya, her projeye bu kadar hani bakmadan etmeden atlamamak gerekiyor. Bu biz de olabiliriz, başkası da olabilir. Biz de hata yapabiliriz. Herkes yapabilir ama en nihayetinde sizin kendi güvenliğinizi sağlamanız gerekiyor. Umarım yararlı ve açıklayıcı bir video olmuştur. Duyuru niteliğinde kısa bir video olsun istedim. Umarım güzel olmuştur. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.